Bakü, Bordo Mavi kutlamaya ev sahipliği yaptı. Trabzonspor'a gönül veren Azerbaycanlı çocuklar ve aileleri Türk iş insanları tarafından ağırlandı. Gönüllerince eğlenen çocuklara sürpriz hediyeler verildi.
Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de bordo mavi renklere gönül verenler bir araya geldi. Yeni yıl kutlamaları kapsamında düzenlenen etkinlikte Trabzonspor'a sevdalı minikler için sürprizler hazırlandı, eğlence dolu anlar yaşandı.
Azerbaycan'da doğmuş, büyümüş, Trabzon ve Türkiye futbolu sevdalısı olan çocuklarımızın e, Türkiye futbolunu sevdikleri için biz de onları bu e, böyle bir ödüllendirmek, böyle bir organizasyon düzenlemek istedik Trabzon iş insanları olarak. E, onların eğitimlerine, futbol öğrenimlerine katkı sağlamak maksadıyla buradayız.
Trabzonspor formaları üzerlerinde bir araya gelen seksen çocuk ve aileleri Trabzon marşları ve çocuk animatörleri eşliğinde eğlendi.
Mustafa bəyə təşəkkür eləmək istəyirəm ki, bizim hər birimizi, bütün Trabzonluları bir araya yığmağı bacardı və ümid edirəm ki, bundan sonra bizim nəinki bayram tədbirləri, ümumiyyətlə bütün tədbirlərdə bir yerdə olacağıq.
Buradaki yavrularımızın hepsi Azerbaycanlı ama bizim evlatlarımız, bizim de çocuklarımız burada. Bu birlikteliği yeni yıl üzerine onlara tertipledik.
Etkinlik kapsamında iş insanları tarafından miniklere hediyeler takdim edildi.